Olabilir. E, bu tip e, rahatsızlıklardan dolayı belde oluşan ağrı bazen bel ağrısıyla karıştırılabiliyor. Şimdi bel ağrısına neden olabilecek e, risk faktörlerinden e, bel ağrısı bacağa yansıyabiliyor. Bacaklarda uyuşma, karıncalanma tarzında ağrılar olabiliyor. Risk faktörleri içinde hareket azlığı, sürekli hareketsiz kalmak, e, sırt ve bel kaslarının güçsüzlüğü, şişmanlık, sigara içmek, ağrı kesiciler, kas gevşeticiler kullanıyor. E, bunun dışında istirahat ve korseleme yapılabiliyor. Bizi kaybedersek bu belde sıkıntılara neden olabiliyor. Yapabilirsiniz. Ee, tahta üzerinde sert zeminlerde e, çok fazla oturmak, yatmak doğru değil. Ne zaman oldunuz ameliyatı?
İki sene oldu.
Ameliyattan sonra hiç mi iyiye gitme durumu olmadı?
Oldum burada tutmuyor. Bir şey kaldıramıyorum, bir şey yapamıyorum hiç.
Egzersizlerini falan düzenli yapıyor musunuz peki? Size egzersiz gösterildi mi? Ameliyattan sonra fizik tedavi gördünüz mü?
Biz Haliliye İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden e, Heviş Hemşire e, kanserle ilgili e, eğitimler veriyoruz. Şu anda e, Süleymaniye Millet Evi'ndeyiz. Kanserle ilgili e, bağırsak kanseri, kolon kanseri, e, meme kanseri, rahim ağzı kanseri için e, eğitimler verdik az önce. E,
Kanserde erken teşhis, erken tanı çok önemli.
teşhis.
Mümkün olduğu kadar eee, kendimiz nasıl yememize, içmemize, uykumuza dikkat ediyorsak, eee, sağlık kontrolü, kontrollerimizi de düzenli olarak yaptırmak zorundayız. Çünkü eee, kanser olduktan sonra, vücuda yayıldıktan sonra bunun geri dönüşü olmuyor. Mümkün olduğu
Ee, ben Haliliye İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden fizyoterapi Süleyman Güzelgün. Ee, bugün arkadaşlara bel ağrısıyla ilgili bilgi verdik. Ee, toplumumuzun çok büyük bir kısmının muzdarip olduğu bir sorun olan bel ağrısıyla ilgili e, neler yapmamız gerektiği, bunu önleyici egzersizlerin neler olduğu ile ilgili bilgiler verdik arkadaşlarımıza.